Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Escape the Bank Obby oynayacağız arkadaşlar. Evet. Merhaba abi, sen de mi soygun? Tamam abi ya, atlayacağız oradan. Aa. Evet. Burada dondurmacı varmış. Neyse arkadaşlar, çok oyalamayayım. Hemen başlayalım. Ya. Heh. Merhaba abi, yine karşılaştık. Abi bana bir şeker alsana şurada. Pardon abi, dondurma alsana bana. Almıyorsun değil mi? Soygun yapacağız illa. Of. Çık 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 çık. Hobidik. Zıbidik. Ay düşüyordum. Hop bilik, buradan da zıpladık arkadaşlar. Hop. Ya arkadaşlar, ben bu oyunu daha önceden bir oynadıydım da burası biraz zor geçiliyor. Araba çarpmadan geçersem. Vallahi tek yola atladım. Ay kontrol etti. Şimdi bu abimiz buradaysa buradaki abiler kim? Abi siz dördüz müsünüz ya da beşiz falan? Bunların hepsi aynı. Abi siz dördüz falan mısınız? Orada bir tane var. Burada iki tane, üç tane var. Orada da bir tane vardı. Neyse. <laughs> Checkpoint. Parkur. Evet arkadaşlar, ben parkur çok sevmem. Ama arkadaşlar nedense kolay parkurlar olduğunda çok seviyorum. Oo, şuradan ben para alayım. Aa! Ne yapıyorsunuz, düşüyordum. Önümü kapatmayın işte ya. Hadi siz de gelin. Hadi. Atmayın bana arkadaşlık. Şefo. Şimdi buradan gitsek. Buradan böyle gitsek. Aha vallahi çıkışı buldum. Oha arkadaşlar, tekte buldum ya. Hobidik. Buradan da bir hobidik. Buradan şöyle bir hobidik. Buradan da böyle bir hobidik. Tamamdır. Açın kapıyı. Uuu, paralar. Şuradan bir tane ben alsam. Neden ama? Para öldürür mü arkadaşlar? Sorun bu bugün. Para öldürür mü ya? Para edince öldük. Hobidik. Zıbidik. Hobidik. <laughs> O sesi ben mi çıkardım ya? Aa, burası para dolu. Neden biz buradan çalıp gitmiyoruz? Polis gelmeden işte çıkalım gidelim. Çok saçma. Buradan şimdi ben de posta olacağım. Dın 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 dın. Hui. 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 Paraların içine düştüm.
Ay. Ya yanlış yer. Bu arada arkadaşlar uzun zamandır video atmıyordum. Onun için özür dilerim. Aklıma video geldi. Ay. Yine öldüm. <laughs> Bu yüzünden biraz zor. Aa ben kral. He, papyon sandım. Papyon takıyor sandım ya. Erkek tişörtümü aldım acaba? Dırırım. Tabi erkek değil ama bu kız ama olsun. Bu ya ama ya. <laughs> Ben geçemiyorum. Arkadaşlar ben burayı bir geçip geliyorum. Evet arkadaşlar buraya geçtim ve geri geldim. Şimdi buradan çık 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 yapıyoruz ve bum, açın kapıyı. Oo kanca. Anca beraber kanca beraber. Ah! Lazer kafama iniyordu. Burada bir zabilik yaptım. Ya ben kasayı açacağız ya. Aa kasanın içine gittim ama hiçbir şey yok. Acaba bir dokunuşla bu duvarı nasıl kırdım? Ben hala onun şeyindeyim. Aşağısı görünmez bir boşluktu. O boşluktan düşen ölüyordu. Hop tırman tırman. Bu ipi buraya kim uzatıyor ya? İp kendiliğinden mi düştü? Ana bu tutuyormuş ipi. Ortak. Abi sen benim ortaksın bundan sonra. Birazcık boyum senden küçük olabilir ama olsun. Saçım seninle aynı boyda. Saçım da sayarsak. Hadi. Hobidik. Hoppilik. Geçtim. Tabidi. En son çok güzel. Hadi. Merhaba. Bombayı yerleştir. Bombayı bumlat. Kaç kaç kaçın lan kaçın. Lan kaçın kaçın. Heh, patladı. Şimdi koşun koşun. He. Para. O bunun üstüne çıkılıyor. Ama içinde bomboş. Ayakkabım gözüküyor. Hakikaten bunun içi boş. Ben şu an neye çarptım? Oh paraları şöyle toplayayım. Oh. Bunların ne olduğunu bilmiyorum ama bunları da toplayayım. Oh. Altın gibi bunlar. Buradanmış, ben oradan zıplayayım. Oho ben bu lazeri geçerim ki. Kolaymış. Aa, zormuş. Ya o kısma geçerim diye düşünüyorum. Ve İnşallah doğru yapıyorumdur. Dur gelme. Ay oyun kastı. Ya ben ne yapabilirim, oyun kastı. Ya benim suçum mu? Ha benim suçum mu? Ben şuradakinden hobik. Tamamdır, gidebiliriz. Hobi.
Hop. Şimdi burası çok... Ya ben nasıl öldüm ya? Of, oyun kastı ama. Ayakkabı. Oyun kasmasın. Oyun bazen böyle kendi kendine bir şeyler oluyor. Kasıyor. Aha yüzden. Gel. Hobidik. Sen arkadan gelene kadar ben aşağı atladım. Hop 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 bili hop hobidik. Buradan da bir check point. Aa, burada tırmanılıyor muymuş? Daha demin ben tırmandım. Ofiste acaba lazerin ne işi var? Ben neden bu kadar zayıfım? Ben kendimi en son zayıf mı yaptım? Oğlum. Bir ofiste lazerin ne işi var? Sorguladığım şeye bakar mısınız? Ofiste cidden yani ne işi olabilir ki bir lazerin? Whee! Oo. Ah, düşüyordum. Bunlar havada uçuyor zannettim. Ya geri de gitmiyor bu. Ben zıpladıkça bir değişik oluyorum. Tamamdır, buraya da geçtik. <sighs> Şimdi geldik buraya. Hobidik. Koş koş koş. Koş koş koş. Anam. Hızlı olmam lazım. Ya lava atladım. <laughs> Koş koş koş. Koş koş koş. Ve hobidik. Buradan da bir hobidik. Buraya da. Buraya da. Buraya da. Aa. Aa. Hop. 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 Klink. Heh, tamam geldi. Asansöre binince siyah ışık mı çıkar ya hiç? He. Ben giderim ya. O gidiyorsa ben de giderim. Yalnız duvar geri geliyor. Şuraya girmem lazım. Ve girdim. Koş koş koş. Koşmalıyım. Geliyor mu? Bakayım. Allah geliyor. Kaç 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 kaç. Aç kapıyı. Ay. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Burası şimdi erkek tuvaleti mi kız tuvaleti mi? Galiba mavi olduğu için erkekler tuvaleti. O yüzden ben şu çimenin arkasına saklanıyorum. Erkek çıkar biri. Koşun.
Anam. Iy. Tuvaletin içine düşündüğüm şey değil değil mi? Hayır. Ya düşündüğüm şey oldu. Tuvaletin içine gireceğiz. Ya tuvaletin içine girilir mi ya? Şunu sorgularım hep. Tuvaletin içine girilir mi? Bu abi kaçız ya? Bu abiden kaç tane var? Abi senden kaç tane var? Abi bacakların arkadan bakınca kopmuş gibi duruyor. Bu ne? Düğme. Tıkla tıkla. Ding. Oy! <laughs> Adam da öldü, ben de öldüm ya. Of. Ya beni sürüklemeyin artık. Koş koş koş. Koş koş koş. Hadi çalış. Abi baksana. Ya. Adam gitti değil mi? Bensiz giden bensiz. Bensiz giden bensiz gidemezdir. O nasıl bir cümle bilmiyorum ama. Heh. Çağırdım. Hayır. Hayır ya, beni de al. Ama hayır. Ama öleceksin bak. Bir dakika. Öldü mü o? Of, geçmiş. Keşke ölseydi. İnşallah orada ölürsün. Oha, çekici almış. Ban çekici. Tamam o zaman ben de arkadan gel atladım vallahi. Hayır. Küçük bir sorunumuz var. Ben burada kaldım. Bu. <laughs> Çıldıracağım. Çıldıracağım vallahi, çıldıracağım ya. Uf. <laughs> Ben burayı bir geçip geleyim en iyisi. Ha! Vallahi atladım. Şimdi tam böyle gelince atladım vallahi. İşte parkur yeteneklerimle. Ban çekicini bana ver. Herkesi panlayacağım. Herkesi banlayacağım ben. Herkesi banlayacağım. <laughs> Ana. Aa yavaş. Duvar kendiliğinden çatladı. Bir kere vurdum çatladı ya. Bir kere vurdum, ikinciyi kendi vurdu, üçüncüyü de kendi vurup kendini yere serdi duvar. Checkpoint. Ya parkurun sonu yok mu ya? Sonsuz parkur gibi git git bitmiyor. Aa. Ana çok zor burası. Ba. Şar. Hayır.
Tamam, daha demin elektrik çarpıldım. O nasıl bir elektrik çarpılma bilmiyorum ama zız vız vız diye. Aa, aa. Vallahi umarım sonu çıkıştır. Umarım sonu kazanmışızdır. Umarım. Vallahi kazandık, vallahi kazandık. Yuppi. Aldım mı ben bunu? Aldım galiba. Şimdi bunu alayım. Bunu alayım. Uhuhu. Budi. Orada bir şey var. Oradakini alamadım. Niye alamıyorum? Hadi. O bana ne? Heh. Uf, alamadım. Hadi. Aa, oradan harita gözüküyor. Gidebilir miyim acaba? Gidemem geldi. Hayır. Evet arkadaşlar, şöyle bir erik dalı oynayarak bitiriyorum. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı ve kanala abone olmazsanız gerçekten çok sevinirim. O zaman hadi bay bay.